For the third one. First? Third, yes.
Ee, teşekkür ederim. Merhaba öncelikle herkese. Ee, yani bu bireysel soruya şöyle cevap verebilirim. Pes etmek hiçbir zaman benim lügatımda olmadı. Ee, her zaman, hiçbir zaman da yeteneklerimden şüphe etmedim. Her zaman da çalışarak en iyi yerlerde olmak için e, çalışmalarımı sürdürdüm. Sonuçta bu bir tercih meselesidir. Başımızda olan hocalarımızın bizi tercih etmesi için elimizden gelenin en iyisini yapmak zorundayız. Ağır bir sakatlık dönemi yaşadım. Ondan öncesinde e, Euro iki bin yirmi şampiyonasına giderken grup maçlarında e, bir maç hariç, o da son Andorra maçı hariç hepsinde ben oynamıştım. Ve daha sonrasında pandemiden dolayı e, bir sene ara verildikten sonra şampiyonada oynama şansı elde edememiştim. E, bu da tabii içimde bir ukde olarak kalmıştı. E, şimdi önümüzde yeni bir hedef var. Bu yeni hedefin ilk adımını geçtiğimiz gün gerçekleştirdik galip gelerek. E, burada hem hocamızın e, benim performansımı değerlendirmesi ve tercih etmesinden dolayı ona da teşekkür ediyorum. Ama e, dediğim gibi bireysel olarak hiçbir zaman çalışmayı bırakmadım. Her zaman düştüğüm yerden kalkmasını bildim. Bu her zaman da böyle olacak. Futbol hayatımın sonuna kadar e, daha beş altı sene kadar e, oynamak istiyorum. Bu dönemde de e, şu anda buradayım. Burada olduğum için tekrar e, milli takımda bulunduğum için de çok mutluyum. İnşallah e, bu Euro iki bin yirmi dörtte benim de olduğum bir kadroda orada bulunmak istiyoruz.
Ermenistan maçında sonuç iyi ama oyun pek tatmin edici değildi. Ondan önceki hazırlık süreciyle bu son üç günlük hazırlık süreci arasında
E, dediğiniz gibi aslında evet, oyuncular olarak ve hocamız da hocamızın da e, bize belirttiği üzere oyun aslında çok iyi değildi Ermenistan maçında. Aslında bunun e, birçok nedeni var. Yani nedeni derken saha içerisindeki nedeni basit hatalardı aslında biraz da. E, grubun ilk maçı olması dolayısıyla ve gittiğimiz ülkenin de e, farklı bir açıdan maçın farklı bir önemi olması açısından da e, zor geçeceğini biliyorduk. Nitekim de öyle oldu. Aslında bunu biraz zorlaştıran tarafta biz olduk. Dediğim gibi bazen basit hatalar, bazen basit top kayıpları, Ermenistan'ın da e, açıkçası bizden daha istekli olması bu oyun içerisinde zaman zaman gel git anları yaşandı. Özellikle ilk on beş dakika oyunu elimize alamadık ama daha sonrasında e, kontrolü elimize almıştık. E, tabii ki şanssız bir gol yedik. Orada onun da biraz etkisi oldu onların özgüven kazanmasında. E, ama galip gelmek önemliydi. Bu bir turnuva maçı. Bu turnuvanın sonunda e, Euro iki bin yirmi dört finallerinde olmak istiyoruz.
Buraya gelirsek, e, geldikten sonra zaten maçtan sonra geç bir saatte döndük. Aslında biraz daha yenileme antrenmanlarıyla geçti. Bugün e, son antrenmanımızı yapacağız. Tabii ki büyük maçları e, biz ülke olarak daha farklı oynuyoruz. Bunun daha önce örnekleri var. E, Konya'da birçok maçı biliyorsunuz e, büyük takımlara karşı da galip gelerek turnuvalarda iyi sonuçlar elde ettik. E, yeniden bu turnuvada olmak için de yarın önemli bir maç oynayacağız. Herkes, bütün takım bunun bilincinde. Ben yarının daha farklı olacağını ve umarım galip geleceğimizi düşünüyorum. Ee, uzun bir süre sonra burada e, milli takım olarak oynayacak olmaktan dolayı aslında heyecanlıyız ve mutluyuz. Çünkü e, yarın e, Bursa halkının, gerekirse e, çevre illerden, belki de tüm Türkiye'den buraya gelecek olan e, halkımızın, insanlarımızın bizi çok iyi bir şekilde destekleyeceğini biliyoruz. Umarım e, insanlarımızdan ve Bursa halkından beklentimiz bizi maçın son anına kadar desteklemeleridir. E, yarın bu desteğe gerçekten ihtiyacımız olacak. Ee, Hırvatistan takımına Hırvatistan takımına saygı duyuyoruz. Ee, bireysel olarak da takım olarak da e, birçok turnuvada ne kadar değerli olduklarını, ne kadar başarılı olduklarını gösterdiler. E, ama yarın bizim için e, burada Bursa halkıyla bütünleşip e, galip gelmek bizim için önemli olacak. Bu turnuvaya gitmeyi çok istiyoruz. Dediğim gibi Hırvatistan takımına ve oyuncularına saygı duyuyoruz. Ama yarın e, galip gelmek için elimizden geleni yapacağız. Evet, e, tüm Türkiye'yi yasa boğan e, yakın dönemde yaşadığımız bir deprem felaketiyle karşı karşıya kaldık. Şu anda orada hala insanlarımız çoğu evsiz kaldı ve e, zor durumda olan birçok insanımız da var. E, bu tabii e, onlar için her ne kadar belki çok küçük de olsa buradan alacağımız bir galibiyet onlar için sevindirici bir e, haber olacaktır. Sonuçta e, futboldan daha önemli şeyler tabii ki var. Orada insanlarımız gerçekten zor durumda. Biz bunu ülkemizde e, böyle bir durum yaşandığı için hepimiz e, çok üzüntülüydük. Şu anda hala orada yaralarını sarmaya çalışan insanlarımız olduğunu da biliyoruz. E, elimizden gelen desteği de hem futbolcular olarak hem ülke olarak zaten böyle zor durumlarda birleşerek e, gösterebiliyoruz. Yani destekleri e, işler zor duruma girdiği zaman ülke olarak her zaman birleşmeyi bilmişizdir. O yüzden yarın da e, galip gelebilirsek, umarım galip geleceğiz. Onlar için de ufak da olsa bir sevindirici, e, moral verici bir e, durum oluşacaktır.